Labubu çikolatası part 2. Şimdi istediğimiz çıkmadı zaten kuzenimle, görüyorsunuz. O almadı ama ben aldım. Şimdi kardeşime <laughs> şunlar çıkmıştı. Bu ve bu çıkmıştı. Kardeşim de aldı bir tane. O iki tane almıştı ya. Ona muzlu çıktı. O da tadını biliyordu ya zaten, bizden bakmıştı. Üçümüze de toplam çıkmayan şu anda bu şahıs. Biz bunu arıyoruz. Bir daha da almayacağız zaten. Şimdi ASMR yapalım. Sıra sıra açalım. Kutuyu sen aç. Paketi ben. Çıkar.
O ne lan?
Aynı anda açalım ya da.
Evet. Oha.
Arkadaşlar açıyoruz. Gel. Gözünü kapat. Biz ışığa tutup baktık şok markette. Paketini şey yapıp. Böyle.
Sarı.
Şaka mı bu?
Şaka mı?
Ablam ışığa tutup baktı. Pembe çıkacak dedi. <laughs> Çok komik.
Acıdı.
Çok komik. Ne acıdı?
Cimcikli.
Neden cimcikledin?
Çınar. Ayşegül ablama da sarı çıktı.
Gerçekten mi? Yasemin teyzem yüzünden. Onun şom ağzı yüzünden.
Neden?
Dedi ki bir daha almayın, sarı çıkacak dedi. Aynısı çıkacak dedi. Gidip bir daha alalım.
Ben almam.
Abartalım ya. Uy. Neyse birer ısırık alıp biz de bırakalım. Çünkü zaten tadını biliyoruz.
Tamam.
Kulakları kopsun. Kulakları kopsun dedim. Isırsana ya.
Köpek dişimle ısırabildim anca.
Aa, bir tane daha ısırık al. Bu arada ben muzun kendisini seviyorum.
Kafasına.
Her yerinden ısırdın ya. Ama muz aromalı şeyleri sevmiyorum.
Ben de.
Aynaya bakarak konuşuyorum bu arada. <laughs> Nedense sanki kamera orada. Bu arada güzel ya. Sonra da böyle çikolata tadı geliyor.
Ben sevmedim. Hani fazla yedim ya, kötüleşti.
Ama keşke kardeşim paylaşımcı olsa. Değil mi? Bize yarısını verseydi.
Sen şunu biliyor musun?
Şimdi. Evet.
Dün onu ezberleyeceğim.
Arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bye bye.